Herkese merhaba. Şimdi Londra'ya gitmek için tren bekliyoruz. Christmas pazarına gideceğiz. Ama bugün onun vlogunu yapmayacağız. Daha önce vlogunu yapmıştık. Bugün Christmas pazarında geçen hafta hükümetin açıkladığı göçmenlikle ilgili bazı değişiklikler oldu. Onlardan bahsedeceğiz. Gerçi galiba Christmas pazarı bu konu için biraz fazla neşeli bir <laughs> arka plan olacak ama <laughs> çünkü biraz can sıkıcı şeyler açıkladılar. Onları bir özetlemek istedik. Şimdi olay şu, geçen sene net göç yedi yüz kırk beş bin olmuş. Bu net de gelenler, gelen insanlar, eksi buradan giden insanlar. Yani başka yerde iş bulduğu için veya eğitim öğretim bittiği için ülkeyi terk edenler oluyor. Bu rakamı çok fazla bulmuşlar ki bunlar yasal yollarla, yani gayet de vizesine başvurmuş, almış insanlar. Dertleri şu, gelenlerin büyük kısmı dependent'mış. Yani buraya çalışma veya okumak için gelenlerin partnerleri veya çocukları. Bu sayıyı azaltmak istiyorlar. Bunun için bazı kurallar getiriyorlar. Bunlardan bir tanesi, bu çalışma vizesine gelenlerin minimum maaş sınırı vardı. yirmi altı bin civarındaydı galiba yıllık. Bunu yıllık otuz sekiz bin yedi yüz pound çıkartıyorlar. yüzde elli civarında bir artış bir anda. Şu açıdan da çarpıcı, İngiltere'de, daha doğrusu Birleşik Krallık'ta ortalama maaş otuz altı bin pound civarı olması lazım. Ortalama bir İngiliz'den fazla kazanan birisi gelebilsin diyorlar yani. Ee, diğer bir noktada Covid'den sonra özellikle çok fazla e, Health and Care vizesinden insan almışlar. Bunlar çok fazla dependent getirmiş yanlarında. Tabii ki göçmenlere çok ihtiyaçları var sağlık sektöründe. Hala gelmeye devam etsin istiyorlar. O yüzden bunlara o maaş sınırını getirmeyecekler. Daha düşük maaşlara gelebilecek onlar. Ama diyorlar ki bu vize türünde gelenler bundan sonra dependent getiremez. Bu çok sert bir şey. Yani evet, yani eşiniz çocuğunuz gelemiyor siz sağlık çalışanıysanız.
Sadece bekarlar.
Ancak beş sene boyunca çalışıp kalıcı oturum izni aldıktan sonra getirebilirsiniz. O durumda da maaşınızın bu sefer otuz sekiz bin yedi yüzün üzerinde olması.
Evet.
Kararların bu kısmı İngilizleri de etkiliyor. Çünkü şu anda e, İngiliz birisi yabancı biriyle evlenince herhalde on sekiz bin civarıymış göstermesi gereken maaş.
O da asgarinin biraz üstü.
Evet. Şimdi onlara da otuz sekiz bin yedi yüz kazanmanız gerek yıllık diyorlar. Şimdi bu ortalama maaşın üzerinde olduğu için şöyle yorumlar oldu. Sadece zengin İngilizler mi yabancılarla evlenebilir?
O yüzden güney sahillerinde İngiliz turistlerle <laughs> aşk yaşayan e, belki vatandaşlara şunu söyleyebiliriz. Eğer e, bunu bir fırsat olarak görüyorsanız mutlaka kazandığı parayı da göz önünde bulundurarak partnerlerinizi e, seçmenize fayda var.
Neyse, durum aslında buraya göçme niyeti olan insanlar ya da göçenler için oldukça ciddi bir durum.
Ee, bunu deme sebepleri şu, dependentları niye istemiyorlar? Şimdi çalışmak için gelen insan çalışıyor, ekonomiye katkıda bulunuyor, ihtiyacımızı karşılıyor diyorlar. Dependentlar ise eşler ve çocuklar, özellikle de eş çalışmıyorsa hem sağlık sistemimize hem eğitim sistemimize bu insanlar yük oluyor. Bizim o kadar kapasitemiz yok.
Sosyal hizmetleri şeyini dolduruyorlar aslında.
Evet, sosyal hizmet kalitemiz düşüyor. Hem de o kadar hızlı sayıda ev yapmadıkları için kiraların ve evlerin fiyatları artıyor.
Enflasyon oluyor.
Evet.
Aslında bence yaptıkları şey kendi ülkelerinin vatandaşlarını koruyan bir şey sanırım. Değil mi? Ama bunu sanki biraz acelece yapmışlar gibi geliyor bana yani.
Evet evet. Ya şu an sağlık sektörü bu açıdan biraz telaşlı çünkü çok ihtiyaçları var. Yurt dışından çok fazla insan çalışıyor. E, doktorlardan bahsetmiyorum. Doktorlar da çok fazla ama onların maaşlarını karşılıyordur diye düşünüyorum. Bu maaş daha düşük olanlar hemşireler, hasta bakıcılar. Yani diyorlar ki hem yabancılar gelsin bizim yaşlımıza baksın, hastamıza baksın ama hiçbir şeyini de getiremesin.
Ama aslında şimdi şunu söylüyorlar. Bizim de zaten ülkemizde İngiliz vatandaşı olup işsiz olan bir sürü insan var. Dolayısıyla bu insanları e, uzun vadede e, bu iş kaynaklarına yönlendireceğiz, eğiteceğiz diyorlardı.
İşe geri dönüş gibi bir program yapacaklarmış, ona bütçe ayıracaklarmış ama bunu yapmadan insanların gelmesini engelledikleri için orada bir boşluk oluşacak.
Evet.
Önce o insanlara bu yetenekleri kazandırman lazım ki kendi iç, içinde karşılayabiliyor o, değil mi, o sektör ihtiyaçlarını. Sonra tamam artık dışarıdan ancak çok yetenekli, yüksek maaşlı çalışan alacağız.
Evet.
dört beş Aralık'ta parlamentoda konuşuldu. Sonra Gov U K'de de yayınlandı. Ama tam tarihini yayınlamadılar.
Evet.
Baharda yürürlüğe gireceğini söylüyorlar. O da herhalde yeni finansal yıl, yani Nisan itibariyle diye yorumladık ama tam tarihi açıklanmadı.
Aslında bir de öğrencileri ilgilendiren noktalar da var ve bunlar daha önce alınmıştı sanırım, değil mi?
Hı. Evet, öğrenci vizesiyle gelenler önümüzdeki ay yani Ocak iki bin yirmi dört itibariyle zaten partner ve on sekiz yaş altı çocuk getirememeye başlayacaklar. Eskiden getirebiliyorlardı. Bu da buraya çok fazla uluslararası öğrenci çekiyordu. Çünkü öğrenci vizesi bir okuldan kabul alıp geliyorlar burada. Eşlerini de getirebiliyorlar. Mezun olunca iş de bulabiliyorlar. Ailece kalıyorlar yani. Ee, güzel bir şey. Şimdi o zaten değişti. Ocak itibariyle getiremeyecekler. Üstüne bir de mezun olduktan sonra iki sene graduate vizeyle e, oturabiliyorlar ve çalışabiliyorlardı. Şu an için ona bir değişiklik yapmadılar ama onda da değişiklik yapacaklarını duyurdular. Yani belki onların da dependentlarına kısıt koyacaklar, bilmiyorum. Bu da yine aslında kötü bir şey. Çünkü o uluslararası öğrencilere de ihtiyaçları var.
Evet.
Yeni mezun olmuş insanlara da ihtiyaçları var. Yine diyor ki kendin gel, yanında birisini getirme.
Evet. Bir de bütün bunlar yetmiyormuş gibi vize masraflarında çok dramatik bir artış oldu.
Evet, her türlü vizeye neredeyse zam gelmişti. Turistik vize dahil. I L R'lara gelmedi galiba ama emin değilim. Birçok vize türüne zam gelmişti. Şimdi şeye zam yaptılar.
Burada kalıcı oturum izni olmayan insanların senelik sağlık için bir para ödemesi gerekiyor.
Evet, sorry.
O altı yüz yirmi dört pound'tu. Yine Nisan itibariyle bu bin otuz pound gibi bir rakama çıkacak. O da yine işte bizim sağlık sistemimizi kullanıyorlar da o yüzden para ödesinler. Ya biz zaten burada vergi ödüyoruz.
Ya şöyle bir şey demişlerdi. Kaç ay, kaç ay önce hatırlamıyorum ama doktorlar burada çok ciddi strike'a gitmişlerdi. Yani eylem yapıyorlardı. İş bırakma eylemi hatta devam ediyor. Doktorlarla işte ya bir yıl aşkın süreden beri zaten pazarlık yapıyorlar. O pazarlıkta gelinen son noktada dediler ki biz bu masrafları e, devlet kasasından değil aldığımız vize e, ücretlerinden kompanse edeceğiz demişlerdi. Yani biraz şeylik var. Hani sosyal hizmetleri aslında sosyal hizmetlere ayırmış oluyorlar, doğru. Ama bilemiyorum.
Ama bunu <laughs> halka değil göçmenlere yüklüyorlar. Yani hem göçmenlere ihtiyaçları var, hem burada çalışsınlar, hem vergi versinler. Hem bak bir ailenin şöyle bir şey hesap yapmıştık. Şu an rakam kafamda değil ama buraya ailecek geldiyseniz çocuklarınızla falan dört kişi geldiniz. Beşinci senede kalıcı oturum alana kadar belki yirmi yirmi beş bin pound her sene vize, sağlık ücreti, I L R'a başvurmak ayrı ücret zaten, sınav ücretleri, dil yeterliliği, Life in the U K vesaire.
Evet.
Yani bir araba parasını İngiltere hükümetine veriyorsun.
Totalde ayları alıncaya kadar evet neredeyse yirmi beş bin pound gibi ücret veriyoruz.
Ya bu bir yandan da lazım olan bir iş yapıyorsunuz burada.
Ama bak şimdi biz göçmenlik politikası tamamen birbirinden farklı iki tane ülkeyi yakından tanımış olduk şu an.
Harcamalarınızı burada yapıyorsunuz.
Bir tarafta Türkiye, göçmen yani niteliksiz göçmen alıp e,
Sağlığı ve eğitimi bedava sağlayan bir Türkiye.
bedava sağlayan bir Türkiye. <laughs> Bir tarafta da İngiltere ve yani e, neredeyse nitelikli göçmeni bile böyle aileleriyle e, gelmesinler isteyip bir de bunu yani belki de buradaki insanların masraflarını bu insanlara yükleyen bir bakış açısı.
Evet.
İki bambaşka uç yani.
Burada nüfus yaşlandığı için zaten o emekli ücretlerini vermek için çalışan genç nüfusa ihtiyaçları var vergi açısından. Bir yandan da zorlaştırıyorlar. Şimdi bu arada videoda altına beğenmiyorsanız gelin falan yazan olur mu bilmiyorum da. O açıdan konuşmuyoruz. Ama kötü yanlarını da daha doğrusu eleştirebilmeniz de lazım yani.
Ya bence yani biz
Saçma bir şey yaptıkları zaman. Tabii ki
biz bir haber paylaşıyoruz ya burada.
hayır ama eminim altına yazacaklardır insanlar.
Biz memnun olmadığımıza dair bir şey söylemedik ya.
Hayır, sonuçta bu kararlara katılmıyoruz ya da ne bileyim.
Ben bu kararlara katılmıyor değilim ya. Ben Türkiye'de olsa bu kararlar benim çok hoşuma giderdi. Türkiye'nin böyle politika uygulaması.
Aa, vatandaşı olduğun için.
Vatandaşı olsan yani bu kararlar o harika kararlar. Ben buradaki vatandaşı koruyor. Tabii ki böyle olsun. Elini kolunu sallayan gelmesin diye derdim yani. O yüzden bu kararları biz göçmen olduğumuz için, ucu bize dokunduğu için şey yap, yani yor, sorguluyoruz.
Hayır, ucu vatandaşlara da dokunuyor. Sağlık çalışanları gelmezse gerçekten hastanelerde sıra var, bakım evlerine giremiyor insanlar.
Evet.
Ya bir de şöyle bir şey var açıkçası, biz tabii sürekli göçmenlerle muhatap olduğumuz için hem üniversite tarafında hem sağlıkla ilgili ihtiyaçlarımız da olduğu zaman genelde hep göçmen insanlarla muhatap oluyorduk ve bu insanlar zaten genelde işlerinde iyiler yani. Değil mi? Dolayısıyla bence ya belki bizim görmediğimiz bir başka bir şey de var. Topluluk da var ve biraz belki onu şey yapmaya çalışıyorlar. Çünkü alt, yani minimum gelirli insanı biraz daha etkileyecek bir durum bu.
Ha.
Belki onu biraz daha yani regüle etmeye çalışıyorlar.
Engellemek.
Ama bilmiyorum yani bakalım nasıl olacak.
Neyse biz bu linkleri paylaşırız. Bir değişiklik olursa açıklama kısmına da ekleriz. Muhtemelen bu konuyla ilgili tartışmalar muhalefetle iktidar hükümet arasında devam edecektir. Belki bazı şeyler değişir ya da güncellerler veya bu dediğimiz görüntü.
Belki zamana yayarlar bazı şeyler.
Evet, belki seçimlerden sonraya bırakırlar. Bunlar hep biraz da seçimlere yönelik çalışmaları zaten şu anki hükümetin. Diğer çok sert bir şey de umarım zaten bizi izleyip yasa dışı yollarla göçmeyi düşünen yoktur ama botlarla geç, gelen yasa dışı göçmenleri de iltica talepleri sonuçlanana kadar Ruanda diye ikinci bir ülkeye gönderecekler.
<laughs> Çok fena.
Bu aslında mahkemeden dönmüştü bu Avrupa İnsan Hakları'na aykırı böyle bir şey yapamazsınız diye. Çeşitli düzenlemeler, değişiklikler yaptılar bu kuralda ve yine sunacaklar. İstiyorlar yani Ruanda'ya göndermeyi. Böylece hem buradaki otellerde konaklatmaktan daha ucuz olacakmış. Hem de insanlar burada kalamayacakları için, Ruanda'ya gönderecekleri için belki de o botlara binip göçmezler diye umut ediyorlar. Bu da yasa dışı göçmenler için yapacakları bir şey. Bu getirilmesi düşünülen kurallar mesela geçen sene olsaymış, geçen sene buraya göçen üç yüz bin kişi göçemeyecekmiş. Bu da çok ciddi bir rakam yani.
Evet.
Bakalım önümüzdeki süreçte buradaki iş gücünü ve göçmen kalitesini vesaire nasıl etkileyecek bu değişiklikler.
Gerçekten Winter Wonderland'e gelip de böyle bir içerik <laughs> paylaşmak ne kadar ciddi oldu bilmiyorum.
<laughs>
Tatlı. Kanalımızda yeni konseptlerle videolara yakın zamanda hız vermeyi umut, ümit ediyoruz.
Ya böyle diyoruz diyoruz yapmıyoruz ama.
Ama şu an bir sürü koşturma hocamız var ya. Neyse, e, sanırım iki bin yirmi dördün ilk çeyreği bizim için gerçekten çok psikolojik ve fiziksel olarak belki yorucu olacak, değil mi?
Hı.
Ama sonrasında yani bu süreçte de belki çok ara vermeden videolara devam ederiz ama sonra istediğimiz bazı konseptler var ya da bu süreçte bu konseptleri de belki canlandırmaya başlarız. O zaman herkese
Şimdiden mutlu yıllar. Bay bay.
<laughs> çok komik gözüküyorum.
<laughs> İkimiz de hareket ediyoruz ama GoPro'da <laughs> görüntü düzelttiği için sadece Ahmet hareket ediyormuş gibi.
Ya bence en çok parasını hak eden buymuş ya.
Ne oldu?
Zaten ben sürekli dışarı doğru gidiyorum.
Kamerayı mı istiyordu?
Evet.